Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte harika bir videoyla tekrardan karşınızdayız. Bugün gördüğünüz gibi ben babaannemin evindeyim. Şu an babaannemin salonunda oturuyorum arkadaşlar. Ve sizlerle birlikte benim babaannemde küçükken oynadığım oyuncaklar çok azdı. bir, iki, üç, dört tane oyuncağım vardı. Daha daha fazla var ama başkalarını da sonraki videoda saklarım. Hadi o zaman vakit, vakit kaybetmeden başlayalım. Mesela ben şöyle bir köpekten tanıtmak istiyorum. Bu benim değildi. Bu ta halamın yıllarındaydı. Bu halamın köpeğiydi. Sonra da burada kaldı, benim olmuştu. Çok tatlıydı. Böyle bir köpekti. Sonra böyle bir oyuncaktı. Yeni gibi gözüküyorlar ama hepsi eski. Böyle kafası dönebiliyor. Böyle ayakları böyle. Şu şekilde bir bebek. Ve bir tane de Mickey Mouse. Benim en çok sevdiğim oyuncaklardan biriydi. Aa, aa, bir şey mi oldu? Ve burada da yapışık bir tane çantası var. Bununla birlikte böyle bir Mickey Mouse'tu. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Eğer videomuzu beğendin, beğendiyseniz like atın, abone olun. Sizi çok seviyoruz. Hoşçakalın.